Çekti. Ah düğüm oldu. Çöz onu haydi. Kendisi tavşan kuyu.
I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Bize kalbimizde ümitler çiçeklenir, kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir.
Ben seni sevdim de dünya.
ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ।
Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Büyük Atatürk bu bayramı Türkiye'deki çocuklara, bütün dünya çocuklarına armağan etti. Esasen bir ülkenin egemenliğini, bağımsızlığını kutladığı bir günde çocukları da bu günün parçası yapmak demek, bu ülkenin geleceği sizlere emanet demektir. Zaten Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi dokuzda Samsun'da yaptığı bir konuşmada küçük hanımlar, küçük beyler, sizler bu sizler geleceğimizsiniz diye başlayan çok etkileyici bir konuşması vardır. E, tam da o aslında kafasındaki düşünceyi yansıtıyor. Büyük Atatürk'ü rahmetle, bütün tarihi kahramanlarımızı rahmetle anıyoruz. Bugün çocuklar e, Maarif Okulu'nda, e, Erbil'de eğitimin incisi ve Türk eğitiminin tek gerçek temsilcisi Maarif Okulu'nda e, bize çok güzel bir gün yaşattı. E, her kültürden, her dilden e, şarkılarla, danslarla, performanslarla e, mutlu olduk çocuklarımızı izlediğimizde. Onlar da mutlu oldu, biz de çok mutlu olduk. Ee, şimdi ben tabii Trabzonluyum. E, horon gösterisini izlerken açıkçası az daha sahneye çıkacaktım. Eşim zor tuttu. E, <laughs> yoksa sahneye fırlıyordum gerçekten. Çok sağ olsunlar yani Maarif Okulu'ndaki hocalarımız, e, yöneticiler, e, öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Bugün e, Yunus Peygamber Türkmen Okulu'ndan da genç kardeşlerimiz e, burada bir gösteri yaptılar. Onları da izlemekten büyük memnuniyet duyduk. İlk defa bildiğim kadarıyla yirmi üç Nisan'da Maarif'te böyle bir gösteri yapılıyor. Bir Türkmen okulundan çocuklarımız geliyor. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çocuklarımızın geleceği, bahtı hep açık olsun. Onlar inşallah bizden çok daha güzel bir geleceğe, çok daha güzel bir dünyaya sahip olurlar. Biz de bunu hazırlamak için elimizden gelen bütün her şeyi yapmak zorundayız. Çok teşekkür ederim.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bugün Erbil'de kutladık. Okulumuzda Erbil Uluslararası Maarif Okulları'nda. Bizim Erbil'de Uluslararası Maarif Okulları'nda bin öğrencimiz var. Türkiye Maarif Vakfı Okulları'nın misyonu iyi insan yetiştirmek. Biz de Erbil'de bu amaç için çalışıyoruz. Bin öğrencimiz var ve onları iyi insan olma yolunda ilerletmeye çalışıyoruz. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı Maarif Okulları'nda bizim yetmiş ülkede, yetmiş, elli beş ülkede yetmiş binden fazla öğrencimiz eğitim görüyor. Bütün Maarif Okulları'nda bugün Çocuk Bayramı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz.
Ben Yunus Peygamber Okulu'ndan, adım da Leyla Burhan Taha e, Mahmut ve e, e, Atatürk'ten e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı yaptığın için çok, gerçekten çok e, e, teşekkür ediyorum ve armağanlarından dolayı da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bize verdiğiniz iyiliklerden dolayı veya e, sizin okulunuzda gösterimizi yaptık ve gerçekten de çok güzel ve çok heyecanlı oldu. Ve gerçekten de tüm çocukların, dünyadaki bütün çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
yirmi üç Nisan Uşaqlar bayramı kutlu olsun. Bugün Maarif School'da bir aktivite ettik. Ben de ola, ben de onlarda şey ettim, yani katıldım. Teşekkür ederim ama Maarif Okulu'na böyle bir aktivite etti.